Kahramanmaraş merkezli iki büyük depremde büyük yıkım yaşayan Malatya'da ağır hasarlı binaların yıkım işlemleri sürüyor. Battalgazi ilçesi Kavaklıbağ Mahallesi Halep Caddesi üzerinde duvarlarının bir bölümü çöken 3 katlı bina tehlike oluşturuyor. Binanın hemen ön kısmında bulunan caddeden çok sayıda vatandaşın günübirlik geçiş yaptığını kaydeden vatandaşlar, yapının tehlike saçtığını belirterek güvenlik tedbiri alınmasını istedi.
Tehlike saçıyor bunu işte yetkililer yani şey yapmaları lazım yani. Tehlike önlemeleri lazım. Uyarı şeritleri çekilmesi lazım yani. Başka da Allah'tan gelen bir afettir yani.